Köşeye attı.
Bu güzergah kapsamında sekiz yüz metrelik yol açma, yol genişletme ve B S K çalışmalarımız mevcuttur. Aynı zamanda altı bin ton sıcak asfalt çalışmamız yapılacaktır. Şu ana kadar iki bin ton sıcak asfalt çalışmamızı tamamlamış bulunmaktayız. Ayrıyeten bin altı yüz metre orta refüj bordürün imalatını tamamlamış bulunmaktayız. otuz bir iş makinesi ve kamyonlar ile çalışmalarımızı hızlı şekilde sürdürmekteyiz. En kısa zamanda vatandaşlarımıza yol hizmetini vereceğiz. Fatih Sultan Mehmet Caddesi, ikinci Çevre Yolu ve G M K Bulvarı'na alternatif bir güzergah olması açısından vatandaşlarımızın G M K Bulvarı trafiğine girmeden rahat ve güvenli bir şekilde ulaşımlarını sağlayabilmeleri için çok önemli bir güzergahtır.
Ee, çok büyük bir hizmet. Gerçekten Mersin'imiz Fatih Sultan Mehmet Caddesi'nin de açılmasıyla yolumuz rahatlayacak. Çünkü Silifke bölgesine giden vatandaşlarımız rahatlayacak. Yani ben büyük bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Vahap Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ediyorum. Davultepe bölgesinden çıkan e, bir vatandaşımız hiç trafiğe takılmadan buradan e, Fatih Sultan Mehmet Caddesi, Yaşar Doğu Caddesi ve ikinci çevre yolumuza çıkıyorlar. Bu çok büyük bir e, olanak onlar için. Çünkü direkt e, ışığa falan takılmadan buradan direkt gidiyorlar, yani rahat.